Kollarım. Hiç karışma, hiç karışma, hiç karışma. Kont. Hadi, hadi vurma, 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 vurma. Kont gel, Kont. Kont gel.
Ya bu nereden takıldı geldi pezevenk?
Gel, Kont gel. Ha. Arkadaşlar evet. Sadece hayvancılık da yok, tabii ki çiftçilik de var. Şimdi gece tarla suluyoruz. Bölge tamamen ayı ve domuz bölgesi. Burada hani gece benden başka kalan olmaz. Kimse kalmıyor. Çünkü aşırı derecede ayı olan bölge. Burası da hani çocukluğumdan beri, ben geceden beri, yani bütün geceler hep dışarıda kalıyordum. Hayvanlara gitmesem de ben gece dışarıda kalmayı seviyorum. Onun için hep bir gece suluyorum ben buraları. Arabanın farlarını yine de açık bıraktım çünkü aşırı derece ağaçlık bir bölge. Etrafı hiçbir yeri görmüyorum. Yani suyun sesinden bir şey de duyamam. Yine bir nebze olsa faydası olacaktır. Diğer tarlayı suladım. Sabaha kadar diğer iki tarlayı da sulayacağım işte. Bugünlük de böyle geçecek. Arkadaşlar tarlanın birini gece suvarmıştım. Akşam biri kaldı. Şimdi kahvaltımızı yapıyoruz diğerini sularken. Şöyle bekliyoruz. Su buradan gelecek. Biz de kahvaltımızı yapalım. Su gelince zaten harka gelecek. Harkanın içerisinde yapıyorum. Arkadaşlar yaylaya biraz kiraz topluyoruz bugün. Ağacın daha tepesindeyiz. İlaçsız Macar kirazı. Ama erken kurtlanıyor bunlar. Erken de çürüme oluyor. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar Zeliş doğum yapmış. Ufacık bir tosuncuk olmuş. <laughs> Gel gel, küçük küçük küçük. Küçü ne ya? <laughs> Kure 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 kure. Kure gel. Şakir. Şakir. Gel Şakir'im gel. Şakir gel. <laughs> Bunun adı Şakir olsun. Gel. Şu yakalanmıyor da şerefsize bak ya.
Yeni geldik yaylaya. Koyunlar gidiyor. Çüşt! Hava açmış. Ve hizmette sınır tanımayan Turkcell'in çalışanı Ayhan kardeşim gelmiş. Orada bize Superbox internet verdi bu arada.
Zorlu şartlarda, yaylada Ozan'ın videoları daha kaliteli. Müşterilerine satışı olsun, pazarlaması olsun, e-coin.
<laughs> E-coin YouTube videoları, kaliteli videolar olsun diye.
YouTube videoları Yapabilirsiniz buradan. <laughs> Köpek kendini
<laughs> Aynen. Arkadaşlar videolarda fazla internet gidiyor. Kendi internetim yetmiyordu. Sağ olsun Ayhan kardeşim de bu konuda yardımcı oldu. Geldi. İnterneti görüyorsunuz, dağ başına kadar geldi. Hadi oğlum, hadi davran hadi. Hadi. Hadi davran hadi. Ateş yetiş. Hadi davran hadi. Hadi aslanlarım hadi. Manzara ne güzel baksana kanka.
Manzara çok güzel. Bir de buradakilerin hepsi şey ya. Yani öyle yaban diye söylediğim zaman yapıyorum.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar yan köyün yabancı atı gelmiş. Erkek at. Bizim at habire vuruyor, kovalıyor. Arkadaş yakalamaya çalışıyor. Gel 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 gel. Yakaladım Volkan. Yan köyün inekleri de arkadaşlar gelmiş bu tarafa. Şimdi arkadaş götürüyor. Bizim köpekler de aşağı inmişler. Az önce kavga ettiler zaten. Kavga etmesine diye koyunların yanına kızıyorum gitsin. Çal hadi hadi. Abi bir taraf kapalı, bir taraf çok güzel. Vallahi yayla havası arkadaşlar gerçekten çok farklı. Köyden sonra farklı oluyor. Bayağı bir yağmur yağmış. Bak arkadaşlar deniyoruz. Şimşek yabancıyı bırakmaz. Ayhan'a saldırıyor şu anda. Kanka yandan vurur. <laughs> Ayhan biraz ata bindi. Yan sallıyor da. Tabii canım, at yan sallıyor. <laughs> Tabii canım.
Önden çutma atamaz.
<laughs> Yok. Gel. Tamam tamam tamam. Şimşek. Şimşek tamam gel. Gel.
Sen de başkasına şey yapmıyor değil mi?
Bana da bazen yapabilir de. Yani çok yanaştı da o dokununca huylanıyor. Arka kalçasından bak kanka bunun kurt Yok, kurtlar parça almış yavruyken, onun için böyle çok huylu bir at.
Ameliyat mı olmuş? Fırtı ondan hayvan.
Aynen. Kont. Kıs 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 kıs. Dur kontu da bırakalım gitsin geçsin. Kont. Güneş de batıyor bak ne güzel değil mi kanka manzara? Yeni internetimiz de gelmişken hemen video atalım ya. <laughs> Haydi. Gel. Hayır ayağını bekle oğlum. Bekle. Gel hadi gel. Kont gel.
En güzel insandan uzak. Böyle şey olacak, çiftlik tarzı bir şey ama yerin şey olacak yani.
Bura biraz çok. Evet arkadaşlar, yeni güne başladık yine tekrardan.
Ulaşım şey olsa.
Ne yapıyoruz bugün? İnşallah mantara gideceğiz ama önce atları biraz bağladım. Karınlarını doyursunlar. Yerleri güzel. Kim varmış burada bakalım. Sabah şekeri Şakir. Şakir? Ne haber Şakir'im? Hele gel gel. Zeliş. Zeliş'im benim. Gel kızım benim. Gel kızım benim gel. Gel hele gel. Şakiro, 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 Şakiro. Yakaladım, ha yakaladım. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Sen niye yaramazsın? Sen niye yaramazsın böyle? Yakaladım. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Tipe bak tipe. Tipe bak tipe tipe. Oo, bu çok sen oo, dur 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 dur. Sen niye yaramazsın bu kadar? Şakir gel. Arkadaşlar hemen alıştı. Peşime koşuyor. Tamam dur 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 dur. Dur oğlum dur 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 tamam dur. Benim oğlum benim oğlum benim oğlum. Aslanım benim. Aslanım benim. <laughs> Ay. Sen ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? At olacak ya at olacak. Dur dur dur. Arkadaşlar durmuyor. <laughs> Dursana. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Aslanım benim. Aslanım benim. Gel bu tarafa gel bu tarafa gel. Aferin. Gel. Koş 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 koş. Aslan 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 akıllı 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 akıllı. Gel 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 gel. Bu tarafa gel. Koş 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 koş. At ya at olacak ya. Bu at olacak ya. Bu büyük at olacak. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Kontut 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 kontut.
Yetiş. Yetiş. Nasıl uyudun lan? Yetiş. Baksana oğlum. Ay ay ay. Arkadaşlar Kont'la dağ yürüyüşüne çıktık. Yayla yerlerine geldik. Yorulduk bugün. Yürüyerek geldik değil mi Kontum? Değil mi oğlum benim? Bayağı yorulduk. Gel Kont hadi. Ot halen taze burada. Üst kısımlar taze çıkıyor, taze devam ediyor. Kont yoruldun mu? Yoruldun mu? Yoruldun mu? Şurada bir yerde su varmış. Bir su içelim orada. Ha, önümüzde kuzular var. Manzara süper. Kont. Pit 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 pit. Kont. Kıs, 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 kıs. Ne var oğlum orada? Ne var? Ho! La neredesin lo? Bunlar bizim değil. <laughs> Bunlar beni tanımıyorlar. Bereketli olsun. Ve aleykümselam rahmetullah. Bunlar beni tanımıyorlar. Bunlar benim değil. <laughs> Bu yeni at mı Gürsel? Alıştı mı? O zagarlar geldi. Aa, kont gel, kont gel, kont gel. Kont gel. Kontu görmediler. Kont gel.
Şşt, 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 şşt. Gel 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 gel. Bulut tamam Bulut. Hadi yeter alışın daha. Gel. Bulut tek gitmiyor bak, görüyor musun? Köpeklerden atak bekliyor. Üçkağıtçı bak bak üçkağıtçı. Sen ne üçkağıtçısın ya? Sen ne üçkağıtçısın? Bakıyor kimseden atak yok ki sesini çıkarmıyor bak. Çomak, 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 çomak. İşte yine delibaş hastalığı başladı. Yani hastalıktan ziyade aslında zehirleme de oluyor birazcık kurtlar, burun kurduyla alakalı. Bir anda oldu. Hapını verdik ama faydası olmayacak. Gecikti çünkü. Yine bir tane de orada olmuş. 2 tane oldu. Daha önceki senelerde bir 35 tane 40 tane oldu öldü. Delibaş hastalığında kurt beynin sağ lobuna girince sol vuruyor. Kuzu sola doğru vuruyor. Sol lobuna girince sağa doğru tam tersi vuruyor. Yani bunun çözümü de aylık olaraktan aşı yapılması, hap verilmesi gerekiyor. Başka çözüm yok ama bu gecikti. Yapacak bir şey yok bunda. Yuvarlanmış dereye gitmiş buradan. Tek taraf bastığı için. Arkadaşlar bugün koyunlar tuz yemiş yine. Hiç yatmıyor da yerinde de durmuyor. Susuyordu ister istemez, havada sıcak baya. Kont. Kont beni sinirlendiriyor ya. Çok yalışık hayvan. Şöyle baştan sona su içerek gider. Toloş. Akşam bunlar arkadaşlar geri gelmişti. Çalış erken gelmişti de diğerleri de gece kalktım. Ateş havlıyordu. Kızdım, korkuttum, o geri gitti, bir baktım diğerleri de buradaymış. Onlar da şu tepeyi aşırdım. Niye gelmişler o da meçhul. Gece de yine bir şey kovalayıp gitmişler. Hani o çobanın demesine göre. Kıskanç bir hayvan ya. Yaylanın güzelliği. Bir tarafta inekler, danalar, atlar, koyunlar, köpekler. Eşekler aşağıda kaldı tabii.
Köstebeğe benziyor aynı.
Sansar Selim.
Dur dur dur, oynasınlar dur. Uğraşma lan çocukla.
Dalga geçiyor.
Ama çok ayıp. Hadi. Yetiş, çok ayıp. Yetiş.
Yetiş.
Yetiş. Soluklaşma, git tavarina. Hadi. Tavarina.
Sen gelmeseydin böyle bir şey yoktu kont.
Vallahi ya. Ufacık köpeği gözüne kestirmişler. Çok ayıp ama. İşte yetiş sakın. Vallahi dayak yesin söyleyeyim. Aslan parçaları. Aslanlarım benim. Çalo çok yaramazsın söyleyeyim.
Ben de her fırsatı değerlendiriyorum birader.
Arkadaşlar koçun boynuzuna takıldı ayak koyun ayağı. Paramparça etti şu an. Sallanıyor. At gelene kadar mecburen saracağız.
Orada tekrar şey yapsın ama.
Yo onu annem Hüseyin abi yapar onu.
Öyle Rastgele koydum çünkü. Sadece sallantısını alabilmek için. Maşallah bu da öyle ki.
Yırttın mı abi? Evet, tişörtü yırttın mı?
Dur lan bende var. Dur ben kendi alttaki tişörtü çıkartayım dur.
Neyse ben alıp
Şimdi Hüseyin abi koyunun ayağını bağlayacak. Söğüt ağacının kabuğu alçıdan daha iyi tutuyor. Bir de yumurtayla un karıştıracak.
Hadi.
Hadi gidelim.
Nereye götürdük? Dur ya, dur mübarek.
Ozan sen abu bezi sar sar bana. Abu şekil.
Üstüne.
Heh.
Tamam. Hasan. Uf, kat kat ediyor ya.
Yerine geçti mi Hüseyin abi?
He, yerine geçti.
Geçti. Ses duyuyorum ya. Soyut mu? Oo.
O zaman ne de gir yahu.
Yetti mi? Az mı geldi?
Yok yok yeter.
Yeter mi?
Yeter yeter abi.
Sarayım mı? Ben mi sarayım, sen mi sarıyorsun?
Ozan.
Tutayım abi.
Bunu kuvvetli bana çekeceksin. Ben
İşte buraya bir de tulum peynir için çadır kurduk. Oradaki peynir damı küçük olduğu için. Tulum peynirlerimizin hani dönene kadar burada yapacağız. Çadırımızı kurduk. Yele. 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 Gel. Hele gel aşağı gel. Gel hadi gel. Gel hadi gel. Dur. Gel gel. Gel gel. Gel. Hele gel. Gel kızım gel. Gel. Hele gel. Benim abisinin kuzu. Gel. Bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve sonuna kadar izledikten sonra beğenmeyi unutmayalım lütfen. Bildirim zillerinizi açarsanız sevinirim.